Şu TikTok'taki canlı yayınlar hakkında konuşmak istiyorum ya. Ya bakın, ben normal standartlarda yaşayan biri değilim. Doğada huzurlu, dengeli, problemsiz yaşayabileceğim bir yer buldum mu? Yaşayan bir insanım. İnsan olmasın yeter. Çok insan, çok problem, az insan, az problem, insan yok, problem yok. Şiarı. Değer yargılar bunlar. Ve bu olayı anlatıyorum işte, sistemin dışına çıkın. Kendi doğrunuza göre bir hayat kurun kendinize. Negatif anlamda sizi etkileyen olaylar, insanlar, yerler, standartlar, işte sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapıdaki o saçmalıklara katlanmak zorunda değilsiniz. Onların önemli dediği şeyler için hayatınızı harcamak zorunda değilsiniz diye şeyler paylaşıyorum. Ve birçok insan bundan rahatsız oluyor. Gider yapıyorlar. Sonra ben karşılık verince ceza alıyorum. Bunun önüne nasıl geçebilirim? Çünkü çok değil biliyorum. Bir şey yapmak isteyen insanlara yardımcı olmak için bu yayınları yapıyorum ben. Çünkü benim gibi insanlar varsa onları arıyorum ben. Yani ciddi ciddi yaşamak isteyen, problemsiz var olmak isteyen insanlar varsa onlara yol göstermek istiyorum. Çünkü bambaşka bir hayat var. Paraya, güce, şekle tapmak zorunda değilsiniz. Onların o dinini, politikasını, kültürünü, mainstream popüler kültürü, bilmem neyi, ıvırı zıvırı, bunların önemi yok. Önemli olan şey senin huzurun, senin dengen. Sen gerçek kendini bulabilip yaşayabilmen lazım. Ruhun yolu bu diye anlatmaya çalışıyorum ve insanların çoğu tabii ki bunu anlamak istemiyorlar ve direktman saldırıyorlar. Ya tipime laf söylüyorlar, ya yaşam biçimime, ya işte bilmem neyime, ya işte. Ve ben bunlara karşılık verince ceza yiyorum. Ve bu bir refleks. Ne yapayım ben şimdi, karşılık vermeyeyim mi bana hakaret ettiklerinde? Ben bu TikTok'tan ceza yemeyi nasıl önleyebilirim? Yakında benim hesabım askıya alınabilir. Ama bu sefer ben ciddi ciddi bir şeyler yapmak isteyen, gerçekten çıkmak isteyen ve hayatını eline alıp problemsiz var olmak isteyen insanlara yardımcı olmak istiyorum. Yani başka bir var olma var. Özgür bir var olma var. Tek yapmanız gereken <laughs> Kendinizi sorgulamak ve oradan çıkmak. Ve bu konuda bir şeyler yapmak isteyen insanlara yardımcı olmak için uğraşıyorum ben. Çünkü orada dediğim gibi 3-5 kuruşa kendinizi harcatmak zorunda değilsiniz. Harcamak zorunda değilsiniz. O binlerce maskeyi takıp o şekilleri, şemalleri yapmak zorunda değilsiniz. Yalan atmak zorunda değilsiniz. Kullanmak, suistimal etmek zorunda değilsiniz. Bir yaşam var. Ve ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama gereksizler geliyor, bir şeyler yazıyorlar. Ben de cevap veriyorum. Aa işte al sana ceza. Ben bu TikTok'tan nasıl mesela Telegram'a, Instagram'a canlı yayın yapıp ya da YouTube'da benim yeterince takipçim yok orada. Ne olduysa işte Telegram'da, TikTok'ta takipçim oluştu. Ona istinaden canlı yayınlar yapıyorum. Öteki platformlar zaten benim bahsettiğim konular kimsenin umurunda olmadığı için benim takipçim yok. Problemim bu. Yoksa ciddi ciddi bir şey yapmak isteyen insanlara <sighs> o hayatı sorgulatıp oradan çıkarabilirim. Tabii istemeleri lazım. Çünkü düşünebilmeleri lazım. Kendilerini sorgulamaları lazım. Bir sürü süreçten geçmeleri lazım. Ve bu kolay değil. Basit bir şey değil. Velhasıl bana bu konuda yardımcı olun lütfen. Ben ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim ki bu cezaları habire alıp durmayayım ya? Boşuna emek veriyormuşum gibi bir hissim var. Lütfen yardım istiyorum.